Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Red Dead Online'da efsanevi hayvanlardan nasıl hem kan örneği alabiliriz hem de derilerini alabiliriz, bunu göstermeye çalışacağım. Bunu ufak bir glitch sayesinde yapabiliyoruz. Şunu ekleyeyim öncelikle. Bunu yalnızca Free Roam'daki efsanevi hayvanlar üzerinde yapabilirsiniz. Naturalist'te, Harriet'te alacağınız görevlerde bunu yapamıyorsunuz. Çünkü o görevlerde kan örneği aldığınızda ya da hayvanların derisini aldığınızda görev bitiyor. İkinci bir hamle yapma şansınız olmuyor maalesef. Dolayısıyla yalnızca Free Roam'daki efsanevi hayvanlar üzerinde yapabilirsiniz. Şunu da ekleyeyim. Bu efsanevi hayvanların boyutunun da küçük ve orta büyüklükteki efsanevi hayvanlar olması gerekiyor. Mesela ayı ve bizonda bu glitch'inizi yapamıyorsunuz. Çünkü hayvanı öldürüp karkası, cesedini atınızın arkasına alacaksınız. Şimdi öncelikle yapmanız gereken şu. Hayvanı 22 ST kurşunuyla bayıltacaksınız ve bayılttığınızda ilk öncelikle kan örneğini alacaksınız. Kan örneğini aldıktan sonra hayvanı öldürmeniz gerekiyor. Hayvanı öldürüp atınızın sırtına koyacaksınız. Şimdi bu aşamaları zaten detaylı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle hayvanı bayıltıyoruz. Hayvanı bayıltmak için de tabii ki Varmint Rifle'ın 22 ST kurşununu kullanmamız gerekiyor. Kan örneğini aldıktan sonra hayvanı öldürüp hayvanın cesedini atınızın arkasına koymanız gerekiyor. Ve atınızın arkasına koyduktan sonra da farklı bir at çağıracaksınız. Bu adımları da detaylı bir şekilde şimdi göstereyim. Hayvan 2-3 kurşunda anca ölüyor. Çünkü bayıldığı için, öldürmemeniz de gerektiği için normalde. Çünkü derisini alamıyorsunuz. Boşu boşuna öldürmüş oluyorsunuz. Biz bir ufak glitch sayesinde hem deriyi alacağız hem de kan örneğini alacağız. Şimdi hayvanı atınızın arkasına koyacaksınız. Ve sol yön tuşuna basın. Buradan Stables'a gelin. Farklı bir at çağırın. Bu aşamalarda acele etmenize gerek yok. Zaten hayvan atınızın sırtında olduğu için kaybolmayacaktır. Mesela şu anda ben yoldan uzakta olduğum için atımı çağıramadım. Yola kadar gidiyorum. Burada çağıracağım ve herhangi bir şekilde atımın sırtındaki hayvan kaybolmayacak. Eğer atınız sizi bulamıyorsa üst yön tuşuna sürekli spam yapabilirsiniz. Bu sayede biraz daha bulması kolaylaşabiliyor. Atınız geldikten sonra hayvanı öncelikle yere indirip derisini alabilirsiniz. Bu sayede öncelikle kan örneği almış olduk. Daha sonrasında da bu glitch sayesinde hayvanın derisini almış olduk. Yani bir taşla iki kuş vurduk aslında. Free Roam'da bu efsanevi hayvanları bulmak zaten biraz zor oluyor. Hazır bulmuşken de hem cesedini alalım hem de kan örneği alalım. Bu sayede bir daha hayvanı bulmakla uğraşmayız. Hem garment setini alabiliriz hem de naturalist için gerekli olan setleri tamamlayabiliriz bu sayede. Bir de şunu ekleyeyim. Efsanevi hayvanları daha kolay bir şekilde bulmak istiyorsanız solo lobby'ye girebilirsiniz. Solo lobby ile ilgili de kanalımda videolar mevcut. Açıklama kısmına da ben onların linkini ekleyeceğim. İsterseniz o videolara bakıp solo lobby'ye girebilirsiniz ve bu efsanevi hayvanları bulma şansınızı oldukça arttırabilirsiniz.
Son olarak bu glitch'imiz hangi hayvanlar üzerinde çalışıyor bunu söyleyeyim. Küçük ve orta büyüklükte olan tüm efsanevi hayvanlarda çalışıyor demiştik. Örnek verecek olursam mesela Beaver'da yani kunduzda, geyikte, jaguar'da, çakalda, tilkide, panterde ve kurtlar üzerinde bu glitch'imiz çalışmakta. Diğer büyük olan hayvanlarda mesela ayıda, timsahta, bizonda veya domuzda bu glitch'imiz maalesef çalışmamakta. Çünkü onları öldürdüğümüz zaman taşıyıp atımızın sırtına koyamıyoruz. Aslında olay şu: hayvanın kan örneğini aldıktan sonra cesedini atımızın sırtına koyabiliyor olmamız gerekiyor. Bunu yalnızca efsanevi hayvanlarda değil, normal hayvanlar üzerinde de yapabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Eğer yararlı bulduysanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.